BTCHaber TV'den selamlar değerli izleyenler. Ben Emirhan Erdoğan, Haliç Kongre Merkezi'nden hepinize merhaba. Satoshi'nin ajandasında bu hafta farklı bir formatta karşınızdayız. Bildiğiniz gibi her hafta önümüzdeki hafta bizi neler bekliyor, ekonomik takvimde, ajandada neler var buna bakmaya çalışıyoruz ama bugün farklı bir şey yapacağız. Çünkü SDN Summit'teyiz ve 27-28 Nisan tarihlerinde gerçekleştirilen bu fuar ve konferans serisinde gelecekte bizi neler bekliyor? İşte bunu sizlere aktaracağız. Hadi gelin standları gezelim ve gelecekte bizi neler bekliyormuş buna bakalım. SDN Summit'teki birlikteliğimiz devam ediyor ve standları gezmeye devam ediyoruz. Arkamda DJI'nin standını görüyorsunuz. Burada geniş bir ürün portföyüyle gelmişler ama neler yapıyorlar veya bizi gelecekte ne bekliyor, gelin buna bakalım. Şimdi drone konusuna herkes aşina artık, sadece film sektöründe değil hemen hemen tüm bireysel kullanıcıların da tüketmeye başladığı bir alete dönüştü ama bunlar aslında her ne kadar efektif olsa da eski tarz dronlar. Bunlarla dışarıda yaptığınız çekimler daha efektif oluyor. Fakat bakın DJI'nin bu fuara da getirdiği yeni ürünlerinden bir tanesi gördüğünüz gibi aksiyon, yani yarış drone'u FPV'lerle birlikte hem iç alanda daha geniş lenslerle çekim yapabilmenizi sağlıyor. Hem de aksiyon sahneleri için dış alanlarda da yine oldukça efektif olduğunu söylemek lazım. Çünkü çekim konusu zaman içerisinde hani yukarıdan çekmenin çok büyük bir avantajı olduğu ortaya çıktı ama şimdi çok daha kaliteli, çözünürlüklü ve geniş lenslere ihtiyaç duyuluyor. Fakat bu teknoloji nereye gidiyor? Bakın bu teknoloji tam olarak buraya gidiyor. Yavaş yavaş işte o herkesin taşıdığı büyük kameralardan telefonlara geçmişken DJI çok daha efektif bir ürün çıkartarak hem çözünürlüğü hem ürünün boyut konusunu çözmeyi başardı. Ve burada da SDN Summit'te de bu ürün portföyüyle boy gösteriyor. Aslında dış alanda Haliç'in hemen kenarında çok güzel bir yer kurmuşlardı. Fakat orada şu an hava şartlarından ötürü drone uçurmaya müsait değil. Bir başka zaman başka bir yerde yakalarsak sizler için deneme fırsatı bulacağız. Evet değerli izleyenler, teknoloji nereye gidiyor diye sormuştuk. İşte teknoloji buraya gidiyor. Akıllı kapı çözümleri, akıllı kapı sistemleri çalışan bir firma DESI, onların standındayız. Burada anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma yöntemleri kapılara da, ev kapılarına da uyarlanmış vaziyette. Bakın tıpkı telefonlarda olduğu gibi bir yüz tanıma sistemi var. Parmak iziyle giriş sistemi var. Tabii ki acil durumlar için bir anahtarınız ya da kartla giriş sisteminiz de mevcut. Bakın geldik, bizi tanıdı parmak izimizden ve kapı açıldı. Bu şekilde bir teknolojik bir atılım yapılmış. Yani bu da aslında bize günlük hayatımızda teknolojinin nereye kadar gireceğini çok net bir şekilde gösteriyor. Bunun dışında da farklı modelleri var. Ama anahtarlar tamamen hayatımızdan çıkıyor diyebiliriz.
Değerli izleyenler, SDN Summit'teki birlikteliğimiz devam ediyor. Az önce DJI'nin standında şu soruyu sormuştuk. İşte dronlar nereye gidiyor, teknoloji nereye gidiyor? Bunu aktarmaya çalışıyoruz. İşte aslında drone teknolojisi de buraya gidiyor. Evet, Amazon'dan buna aşinayız fakat hepsi burada da hepsi jet konusunu bir üst çıtaya çıkarmış vaziyette. Henüz test aşamasında olan bu drone'la saatte 28 metreye kadar hızla ulaşabiliyorlar ve 120 kilometrelik bir menzil alanı var. Yani şu an için sadece İstanbul alanında bir test aşamasında olduğunun altını çizmek lazım. 16 kiloya kadar bir yük taşıma kapasitesi var ama tavsiye edilen miktar 4 kilo. Küçük paketlerinizin adresinize kadar teslim edilebilmesini bilmiyorum insansız hava araçlarıyla hayal edebilir miydiniz ama bu artık oldukça yakın bir gelecekte gerçekleşecek gibi duruyor. Evet değerli izleyenler, togg da SDN Summit'e uzun menzil versiyon 2 aracıyla katılıyor. Burada içeride Anadolu Kırmızısı var, dışarıda Gemlik Mavisi'nin yer aldığı bir platformdayız. Anadolu Kırmızısı'nın birazdan içine bakacağız. Acaba ne var ne yok diye. Çünkü burada standta konuştuklarımız çok kaliteli, eşsiz bir deneyim yaşandığından bahsediyorlar. Hadi gelin bir de içine bakalım. Evet, TOGG'un içine de bindik şimdi değerli izleyenler. Gördüğünüz gibi çok teknolojik bir kadrana sahip. Şimdi sevgili Barış size burayı aktaracak. Ben de şunu göstereceğim. Artık teknoloji nereye gidiyor derken hani günlük hayatımıza girdi cümlesini çok fazla sarf ediyoruz ama bu gerçekten böyle. Artık sadece araç kullanmıyoruz. Bakın burada gördüğünüz gibi bir e-devlet uygulaması var. Bir müzik uygulaması, keza aynı şekilde müzik dinleyebileceğiniz ya da çocuklarınızla dinletebileceğiniz bazı uygulamalar var. Bunun dışında alışveriş yapabileceğiniz, bir şeyler izleyebileceğiniz, hatta bankacılık işlemlerinizi yapabileceğiniz bir menüsü mevcut. Bundan sonra yani sadece araba kullanmayacağız. O sırada günlük işlerimizi de halledebileceğiz gibi duruyor. Gelecek işte bize bunları getiriyor ve teknoloji ileride bunları sağlayacak bize. Şimdi TOGG'un içinden aktaracaklarımız bu kadar ama gelin fuarı gezmeye devam edelim. Evet, SDN Summit'teki birlikteliğimiz devam ediyor. Standları gezmeye devam ediyoruz ve Google'ın standındayız. Burada Cloud ve Gemini iki ürünüyle gelmiş Google. Cloud yıllardır bildiğimiz Google Cloud bulut hizmeti konusunda her geçen yıl seviyeyi bir üste çıkarmaya devam ediyorlar ama esas konu Gemini elbette. Çünkü yapay zeka bu yıla damgasını vuracak diye çok fazla konuşmuştuk. Hatta Webrazzi'de hatırlayacaksınız, Serkan Girgin'in konuşması vardı, sizlere aktarmıştık. Gemini'yi çok farklı bir noktaya taşıdıklarından bahsetmişti. Peki o farklı nokta ne? Bakın burada bir bitki var. Evinizdeki herhangi bir bitkiden bahsediyoruz. Bunun fotoğrafını çekip gemini.google.com'a girip bitkinin nasıl bir sorunu var? Eğer hastaysa, sararmışsa, yaprakları kurumuşsa ne olur, ne biter, size yapay zeka ne yapmanız gerektiğini söylüyor. Diyelim ki evde evcil hayvanınız var.
Ve kediniz için ya da köpeğiniz için bu bitki zararlı mı? Onu da sorabilirsiniz. Ya da tuttuğunuz takımın çok yoğun bir hafta geçirdiniz ve tuttuğunuz takımın o haftayı nasıl kapattığını takip edemediniz. Hemen yapay zeka size bununla ilgili bir özette çıkartabiliyor. Şu an aplikasyonu yok ama yakında geleceğini söyledi standtaki görevli arkadaşlar. Yakın zamanda muhtemelen Gemini'yi aplikasyon olarak da kullanmaya devam edeceksiniz. İşte teknoloji nereye gidiyor sorusunun cevabı aslında hep günlük hayatımıza giriyor olarak veriliyor ya. İşte günlük hayatımıza böyle giriyor. BTC Haber ekibi olarak da sizler için bunları da yerinde göstermiş ve deneyimlemiş olduk. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.